Teknoloji inanılmaz bir hızla ilerliyor. Bu hızlı gelişim hayatımızın her alanında büyük değişikliklere yol açıyor. Artık daha önce hayal bile edemeyeceğimiz şeyleri yapabiliyoruz. İnternet sayesinde dünyanın dört bir yanındaki insanlarla anında iletişim kurabiliyoruz. Akıllı telefonlarımızla hayatımızı kolaylaştıran birçok işlemi kolayca gerçekleştirebiliyoruz. Bu teknolojik gelişmeler gelecekte daha da büyük değişimlerin habercisi. Özellikle yapay zeka hayatımızda çok daha önemli bir rol oynayacak. Yapay zeka sayesinde daha önce insanlar tarafından yapılan birçok iş otomatikleştirilebilecek. Bu da bize zaman ve enerji tasarrufu sağlayacak. Teknolojinin hızlı gelişimi bazı endişeleri de beraberinde getiriyor. Örneğin, yapay zekanın insan iş gücünün yerini alması ve işsizliğe yol açması gibi endişeler mevcut. Ancak tarihe baktığımızda teknolojik gelişmelerin her zaman yeni iş alanları yarattığını görüyoruz. Teknoloji doğru kullanıldığında insanlık için büyük bir nimet. Önemli olan, teknolojinin faydalarından en iyi şekilde yararlanırken, olası risklere karşı da hazırlıklı olmak. Yapay zeka, günümüzün en heyecan verici ve önemli teknolojilerinden biri. Kısaca yapay zeka, makinelerin insan benzeri düşünme ve öğrenme yeteneklerine sahip olmasını sağlayan bir teknoloji. Yapay zeka sayesinde makineler artık karmaşık problemleri çözebiliyor, kararlar alabiliyor ve hatta yaratıcı işler ortaya koyabiliyor. Yapay zekanın etkisi, hayatımızın birçok alanında giderek daha fazla hissediliyor. Sağlık sektöründe, hastalıkların teşhis ve tedavisinde yapay zeka destekli sistemler kullanılıyor. Eğitimde öğrencilere kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri sunmak için yapay zeka kullanılıyor. Otomotiv sektöründe ise sürücüsüz araçlar yapay zeka teknolojileri sayesinde mümkün hale geliyor. Yapay zekanın potansiyeli oldukça yüksek. Önümüzdeki yıllarda yapay zekanın hayatımızda çok daha büyük bir rol oynayacağına şüphe yok. Yapay zeka işlerimizi kolaylaştıracak, daha sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmemize yardımcı olacak ve hatta dünyanın en büyük problemlerine çözümler bulmamıza yardımcı olabilecek. Ancak yapay zekanın etik ve toplumsal etkileri konusunda da dikkatli olmamız gerekiyor. Yapay zekanın insan kontrolünden çıkmaması ve insanlığa zarar verecek şekilde kullanılmaması için gerekli önlemlerin alınması büyük önem taşıyor.
Günümüzde çevre kirliliği, insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük sorunlardan biri. Hava kirliliği, su kirliliği ve iklim değişikliği gibi sorunlar, gezegenimizin geleceğini tehdit ediyor. Bu sorunların çözümünde ise teknolojinin önemli bir rolü var. Elektrikli araçlar, çevre kirliliğiyle mücadelede önemli bir rol oynama potansiyeline sahip. Geleneksel içten yanmalı motorlu araçların aksine, elektrikli araçlar egzoz emisyonu üretmez. Bu da hava kirliliğini azaltmada büyük bir avantaj sağlar. Elektrikli araçların yaygınlaşması, fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltmada da etkili olacak. Fosil yakıtların kullanımı, hava kirliliğinin yanı sıra iklim değişikliğine de neden oluyor. Elektrikli araçlar ise yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilen elektrikle çalışabilir. Elektrikli araçların çevresel faydalarının yanı sıra ekonomik avantajları da bulunuyor. Elektrikli araçlar, benzinli veya dizel araçlara göre daha düşük işletme maliyetlerine sahip. Ayrıca, elektrikli araçlar daha az bakım gerektirir. Dünya barışı, insanlığın en büyük özlemlerinden biri. Savaşlar ve çatışmalar, milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine, yaralanmasına ve yerinden edilmesine neden oluyor. Barışın olmadığı bir dünyada, refah ve mutluluktan söz etmek mümkün değil. Dünya barışını sağlamak için hepimize büyük sorumluluklar düşüyor. Empati kurarak, farklı kültürlere ve inançlara saygı göstererek, hoşgörülü ve anlayışlı olarak barışa katkı sağlayabiliriz. Gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakmak için çalışmalıyız. Çocuklarımıza barışın önemini öğretmeli, onları şiddetten uzak tutmalı ve sorunları barışçıl yollarla çözmeleri için teşvik etmeliyiz. Unutmayalım ki, dünya hepimizin. Birlikte çalışarak barış dolu bir gelecek inşa edebiliriz.